Damlaya damlaya pazar serisinden çevirdiğimiz hedef beş yüz G B yaptığımız pazar serimizin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bu bölümde neler yapabilmişiz. Hemen kısa bir reklam geçiyorum. Sirius içerisinde alım satım yapmak isterseniz hemen aşağıda açıklama kısmında şahsi özel telefon numaram var. Oradan bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Geçelim bakalım bu bölümde ne kadar kar edebilmişiz. İzleyelim, görelim. İyi seyirler, iyi keyifler. Şöyle üç yüz yetmiş M veriyoruz. Bir adet de Heparaptor artı yedi alıyoruz. Hayrını görsün arkadaşlar. Bak şimdi arkadaş ne yazmış? Bak dört G B istiyormuş. Senin teklif gene iyi, ben üç yüz yetmiş verdim bilerek. Çünkü biliyorum bak üç G B diyen mal var diyor. Yani üç üç yüz elli arası diyen var diyor. Halen P M geliyor üç diye. Gerçekten ölücülük. Bu gerçekten ölücülük. Ben bu kadar yapmıyorum. Ciddi anlamda bu kadar yapmıyorum. Gerek yok. Ya pazarda dört yüz elliye gidiyor zaten. dört yüz elliye koy gidiyor. Vergisi direkt pazardan çekildiğini düşün. dört sekiz on iki on altı, dört sekiz on iki on beş M falan vergi gittiğini düşün yani. Ben bunu üç yüz yetmiş M verdim. dört yüz elli desen üç yüz otuz, dört yüz otuz beş M gelir. Abi altmış yetmiş M. Kar neyinize yetmiyor Allah aşkına? üç G B vermek ne demek? Bu kadar ölücü olmayın ya. Ciddi anlamda bu kadar ölücü olmayın. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Fena Farmer'a da buradan selam olsun. Teşekkür ettik. Yazdık bunu da. Şöyle Rep beş Eagle Eye'ımızı da satıyoruz. on beş otuzdan anlaştık arkadaşlar. on altı G B zaten pazarda var. Hayrını görsün kendisi de. Biz bunu nereden baksanız bir on gün önce falan aldık. O zamanlar on beş G B seli falan vardı. Gene biraz yükselmiş ama on beşe otuz eksi on üç altmışa aldık. Aynen. yüz yetmiş M bir karımız var ama yani G B yüz kırk lirayken falan almış olabiliriz. Ya da G B düşüşteyken. Ama G B olarak karımız var yani bu şekilde yüz yetmiş M. Bence güzel, fena değil. Yani aradaki T L farkını da ettiğimiz karla kapatmış oluyor gibi bir şeyiz galiba ki. <laughs> Bakın beyler, şurayı da göstereceğim. Cidden göstereceğim. Yazdığım küfürü de dahi göstereceğim. Hayırlı olsun, kaç diyorlar kanka ayıptır sorması dedim. Düşmüyorlar değil mi hiç? on beş nokta beşten aşağı. on altı diyorlar hep diyor. Anla. Ya pazarda zaten on altı G B çocuklarına bak diyorum. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Aa. Bak, bak pazarda on altı G B zaten. Oğlum şaka mısınız? Geri zekalı mısınız? İkisi de pazarcı, on altı G B. Harbi geri zekalı bunlar ya. Harbi geri zekalı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Burayı da çok net koyacağım. Beni izleyen bu serverda pazarcılar varsa harbi geri zekalısınız ya. Aptal herifler.
Yazık, vallahi yazık. Siz gidip bu adamlara bir de item teslim ediyorsunuz, item veriyorsunuz. Vallahi bak kendim için söylemiyorum. Bak çok yemin ediyorum. Kendim için söylemiyorum ama adamlara verirsiniz on dört on beş G B item verirsiniz. on M indiremezsiniz. on M indirmezler. Gerçekten ayıp. Gerçekten ayıp. Şöyle dört yüz yirmi M veriyoruz. dört parça daha artı altı mitril alıyoruz. Bu fiyatını aldık. Teli de zaten dört yüz elli altı M. Yazdık bakalım bunu da böyle. Dedim diğer eksik olan parçasını da ben basmaya çalışayım. Şöyle artı beşe kadar getirdim. Bir tane aldım zaten. Şurada da görebilirsiniz. Artı altıya gelirse güzel kar etmiş oluruz. Gelmezse de <laughs> şunların karının hepsini vermiş oluruz. Gönderdik bakalım. Tekten gelirse mükemmel olur. Çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Set olarak tamamlamış olduk. Yani neye geldi? yirmi altı ve dört tane buz on M. yirmi yedi desen otuz yedi M'e denk geldi. dört yüz yirmi öyle verdik. dört yüz altmış M'e bize set gelmiş oldu. dört yüz altmış olarak not alıyorum. Beyler şöyle on yedi G B teslim ediyoruz. Bir adet Lego iki alıyoruz. on dokuz G B pazarda var. Yani kar edersek bir G B ederiz diye tahmin ediyorum. Şöyle Kok ikiyi de alıyoruz. sekiz yüz yirmi beş dedik ama tam sekiz G B var üstümüzde. Başka da nakit paramız yok. yirmi beş M verirsin sonra. Tamamdır. yirmi beş M'i sonra hallederiz. Aynı arkadaşa dokuz yüz yirmi beş M daha veriyoruz. Şöyle hem dört parça mitrili var. Bir de yirmi beş M borcumuz daha vardı. Kok ikiden kalma. Şöyle dört parçasını da almış olduk. Bu arada az önce bir arkadaş birkaç parça item bıraktı. Kanka dedi bunları al. Satılınca bana toplu olarak dönersin dedi. Dragon göğüslük Rep beş, Dragon Bot artı yedi, V D N üç ve Rep beş Murki bıraktı bize. Ben zaten numarasını vardı bizde, daha önceden konuşuyorduk. Bunları bıraktı. Ne zaman hepsi toplu satılırsa G B veya T L bana verirsin dedi. Bunları bu şekilde aldık. Şöyle dokuz yüz yetmiş M daha veriyoruz. Gene aynı arkadaşa. Artı sekiz çarpı artı sekiz B B'sini de alıyoruz. Beyler şöyle iki yüz kırk beş M daha veriyoruz. Mitril göğüslük alıyoruz. Artı yedi no rep setimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Onu da şuraya ayıralım. Artı yedi gene no rep mitril set yapmış olduk. Hemen şöyle hesabını da yapalım. dokuz G B'ye dört parçayı aldık. iki yüz kırk beşe de bunu aldık. on bir kırk beşe denk geldi bize. Bugün sattık bir parça on iki nokta sekizden. Bundan da güzel bir kar edeceğiz gibi duruyor. Yazdık bakalım seti. Şöyle sekiz G B sayarak aldığımız Lil üçün bir tanesini sekiz yüz doksan beş M'den teslim ediyoruz arkadaşa. Hayrını görsün kendisi de. doksan beş M karımız var. Buradan doksan beş M yazıp devam edebiliriz. Diğer Lil üçün bir tanesini de Dual iki Lil üstte üç G B para alıyoruz. Gene dokuz G B'ye vermiş oluyoruz. Bunları da büyük ihtimal gene üçer G B'den falan satabileceğiz. Biz gene bir G B karımızı yazalım da bunları da üçerden aldığımızı sayalım. Normalde bunların alışı iki yüz seksen max olur.
üç G B'ye de seli olur. Hani üstüne satar mıyız bilmiyorum ama satarsak karını da yazarız. Beyler şöyle iş yerindeyken on dört G B verdik. Bir Fabrik dokuz set daha aldık. Dual iki Lil takas etmiştik. Bu ikisini de gene Bad Zero arkadaşımıza, tanıdık bir arkadaşımız yani. Sürekli alışveriş yapıyoruz. altı yüz ondan verdim. on M sadece bundan bir karımız var. Hemen şöyle Çok artı ikimizi de teslim ettik. sekiz yüz yirmi beşten almıştık. dokuz yüz yirmi beşe verdik. bir G B'de buradan bir karımız var. Onun haricinde şu pazar çarında sadece C H D artı yedimiz çekilmiş pazardan. yetmişe almıştık. on bir M'de buradan bir karımız var. Başka da bir şey yok. Başka bir şey olduğu zaman tekrardan beraberiz. Beyler şöyle artı sekiz Helenidimize satıyoruz. iki yüz elli M verdi arkadaş. Bir item verdik. Şöyle iki yüz elli M'i tekrardan bankaya bırakalım. Bana itemi ve on dokuz elli vermesi lazım. Aynen. Şöyle kabul edelim. Helenidimizi totalde yirmi iki G B sayarak satmış olduk. Şimdi biz bu Helenid'i nasıl aldık, ne ettik, ne saydık? yirmi bir G B HEPA X Iron Bow'a sayıp almıştık. Onu biz sekiz Helenid artı üstüne R E iki ve I B R bir aldık. Helenid'i yirmi ikiye verdik. üç yüz yirmiye R E'nin R E artı ikinin birini verdik. elli üç M'de R bir Iron Bow gitti. Eksi yirmi bir G B dediğimizde dört yüz yetmiş üç M bize bu şekilde bir kalırı var. Yani direkt olarak bekletsek belki sadece şeyin karını alabilirdik. dört G B falan, belki üç G B bu şekilde kar edebildik. HEPA X Iron Bow artı sekizden bu şekilde bize dört yüz yetmiş üç M daha fazla bırakmış oldu. Alan arkadaşa da hayırlı olsun, hayrını görsün. Biz de karımızı yazıp devam edelim. Rep beş çitin setimizi de satıyoruz. Bize yanılmıyorsam beş yüz elli ikiye geldi takasla. altı yüz yirmiye veriyoruz bu şekilde. yetmiş M ya da altmış sekiz M olması lazım. Hemen bir kontrol edelim. Aynen beş yüz elli ikiye gelmiş. altmış sekiz M. Bize bir karı var. altmış sekiz M buradan bir yazalım. Sadece şurada bir trenamız çekilmiş. yüz on beşten almıştık dün akşam. yüz yirmi altı gelmiş üstümüze. on bir M de buradan bir kar yazalım. Şöyle artı sekiz V B'mizi satıyoruz. iki yüz seksen M'den. Biz iki yüz yetmişten almıştık zaten. on M hızlıdan bir kar yazabiliriz. Tekrardan selamlar beyler bayanlar. İşten yeni geldim. Şöyle iş yerindeyken yaptığımı, birkaç yaptığımızı bir söyleyeyim sizlere. Şu iki parça Prest Fabrik kolluk ve donluğu sattık beş yüz kırktan. Kaç sayıp almıştık? dört yüz otuz sayıp almıştık. yüz on M bu ikisinden bir karımız var öncelikle. Ve bir tane arkadaş için de Şöyle item toplamaya başlamıştık. Şöyle kendi press pendantımızı da verdik. Artı sekiz Iron Bow aldık. Dual Emir üç aldık. Kokbillerini aldık falan filan. Press pendant artı iki bizdendi zaten. Onu kaç saydık da verdik. Aynen, press pendantını iki yüz altmış saymışız. Biz iki yüz yirmiye almıştık. kırk M öncelikle oradan bir karımız var. Bizim No Rep Mithril setimiz vardı. Bunları saydık. on iki nokta beşten de Mithril seti saydık. Bize Mithril set kaça geldi? on bir kırk beşe geldi. Yani yüz beş M'de buradan bir karımız var. Şöyle yüz beş yazdığımızda totalde yüz doksan altı M. Çok da değil aslında yani. Nereden baksanız otuz beş kırk G B'lik bir item var burada. yüz doksan altı M bir karımız var. Bence çok iyi yani. Çok çok düşük yani aslında. Ha, bir de şu var. Pazar çarımızdan Heparaptor çekildi. Onun karını ben buraya yazdım, gösteremiyorum çünkü kar D C olmuş. Heparaptor artı yedi. Aynen, bize kaça geldi? üç yüz yetmişe geldi. Pazardan direkt olarak çekildi. yetmiş bir M kar bıraktı. O da yetmiş bir M. Şöyle yazabiliriz. Şöyle kendi basmış olduğumuz artı sekiz mitril göğüslüğü on beş G B'den veriyoruz. Biz bunu yani nasıl söyleyeyim on dört G B altmış altı M'e denk getirdik basarken. Bayağı da uzun süre oldu basalı yani. Bir kar yazmamıza gerek yok aslında. Satmamız da iyi oldu bir yandan. Elimize artık orada bir on beş G B yatırmaktansa bu şekilde para geçmiş oldu. G B geçmiş oldu. Hadi yalandan olsun olsun otuz dört M karı var yani. Değer mi? Değmez. Bu yüzden bir önceki bölümde dedim upgrade'i komple bitiriyoruz diye. Hiçbir şeye yaramıyor. Değmiyor çünkü. Tamam. Önce mitril setini veriyorum. otuz, otuz beş M'de bu. Eyvallah. Sağ ol.
Kendine iyi bak. Var mı bir isteğin kardeşim?
Canının sağlığı. Teşekkür ederim. Gördüğünüz arkadaşa itemlerini teslim ettik. İsmimi verme dedi. Bir otuz beş M'de kendisi sağ olsun bize bırakmış oldu. Teşekkür ediyorum kendisine de. Bir otuz beş M daha yazabiliriz kar olarak. Şöyle Warrior Earring artı ikimizin tekini de satıyoruz. üç yüz yirmi beş M en son dedik. üç yüz kırk beş pazara yazıyoruz. Aynen. üç yüz yirmi beşe bu şekilde Warrior Earring artı ikimizin de tekini vermiş olduk. iki yüz seksene bize geldi. kırk beş M ve buradan bir karımız var. kırk beş M daha yazabiliriz. Son olarak kırk beş M'imizi de yazdığımıza göre bu bölümün de burada sonuna gelmiş olalım. Hedef beş yüz G B demiştik. üç bölüm oldu. üçüncü bölümde, hatta ikinci bölümde dört yüz altmış sekiz G B'ye kadar düşürmüştük. Bu bölümde de hemen gördüğünüz gibi on beş G B para kasmışız. Şöyle hemen eksi on beş dediğimizde Hedefimize dört yüz elli üç G B gibi bir tutar kalmış. Emin adımlarla hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Gayet güzel gidiyor. üç videodur. Karlarımız on G B'nin üstünde. Bu şekilde de sermaye arttıkça da karların da hep bu şekilde artacağını, gideceğini tahmin ediyorum, düşünüyorum. Bölümü izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.